Seyircilerimizden sorular da gelmiş. Diyor ki bağımlı ilişkilerde durumun fark ettikten sonra düzeltilme çabası gösterilirse ilişki düzgün bir ilişki olur mu? Yoksa her bağımlı ilişki sonlanmalı mı?
Güzel de bir soru bence.
Hı hı.
Yani çok da pratik hayatımızla ilgili. Şimdi iki tarafın da aslında farkındaysak bir patolojisi var ve birbirini besliyor. Buna o yüzden şema kimyası deniyor.
Hı hı.
Bu kırılamayacak, iyileştirilemeyecek bir şey değil. Hepimiz zaman zaman bazı ilişkilerde tırnak içinde istemesek de ya da fark etmesek de manipülatif olabiliyoruz. Bazen tripler atabiliyoruz. Bazen değil mi hemen köprüleri yakmak isteyebiliyoruz.
Hı hı.
Bu illa ilişkimizin iyileşemeyeceği ve hemen kesilip atılması gerektiği anlamına gelmeyebilir. Bence orada şuna bakmak iyi olabilir. Korktuğumuz, kaçtığımız, kaygılandığımız şeyler bizden güven tazelemesi isteyen şeylerdir.
Hı hı.
Eğer ilişkimiz yatırım yapmaya açık bir ilişki ise, karşımdaki kişiyle açık, net, yetişkince bir ilişki kurma davetlerim onun tarafından da olumlu bir şekilde yanıtlanıp bir adım atılabiliyorsa tabii ki ilişkiyi oluşturan iki kişidir.
Hı hı.
%50'si benimle ilgili.
Evet.
%50'sinin ne demek bu? Kendim katkı sağlayarak oradaki paternleri değiştirmeye %50 muktedirim demek.
Hı hı.
Hepimiz kendi hayatımızın mükellefiyiz. Karşımızdaki kişi bizim duygu, düşünce ve davranışlarımızdan sorumlu değil. Onlardan sorumlu olan benim. Bunları ilettikten sonra karşımdaki kişinin de onlarla ne yapıp ne yapmak istemeyeceğini görmek, ilişkimize, kendimize, karşımızdaki insana bir şans vermek mümkün.
Hı hı.
Böyle zamanlarda ben hep şunu düşünüyorum. Birincisi ben kendim ilk önce, değil mi? Çünkü %50'si benimle ilgili dedim. Ben diyelim ki bu ilişkiyi daha sağlıklı, daha işlevsel bir ilişki haline getirmek istiyorum ve aksayan noktaları görüyorum.
Hı hı.
Bunlarla ilgili adım atmam gerekiyor mu? Atmam gereken adımlar en küçükten başlayarak bakın.
Hı hı.
Bir anda böyle radikal bir gecede devrim yapmaktan bahsetmiyoruz. Nasıl o ilişki bir günde bu hale, değil mi, dönüşmediyse aynı şekilde eğer daha sağlıklı bir hale gelecekse bunun da zaman içerisinde olacağını unutmayıp küçük adımlarla beni kaygılandıran, korkutan, sınır çizmemi zorlaştıran iç korkularım, kaygılarım neler?
Hı hı. Hı.
Diyelim ki ben bir adım attım ve karşımdaki bireyin bir şekilde olumsuz davranacağını düşünüyorum. Bana karşılık vereceğini düşünüyorum. Ben bununla başa çıkabilir miyim? Hangileriyle başa çıkabilirim? Bunları yavaş yavaş gözeterek, ufak adımlarla, karşımızdaki kişinin de adımlarını bakın gözeterek, Bence birçok işlevsiz olan ilişki biçimi işlevsel hale gelebilir.
Hı hı. Tek tarafın adım atmasıyla değişiyor mu peki bu? Yani diyelim ki biz çok güzel yaklaştık.
Hı hı.
Karşı taraftan da güzel, olumlu bir şey, bir sonuç bekliyoruz.
Hı hı.
Bu adımı atmamız yeterli oluyor mu?
Hı hı.
Yoksa karşı tarafın da burada bir geri dönüş, bir tasdiği gerekiyor herhalde, değil mi?
Tabii. Elbette. Çünkü o ilişkinin %100'ü bana ait değil ki.
Hı hı.
Karşımdaki kişinin de benim ihtiyaç duyduğum, talep ettiğim değişime ayak uydurmak ya da uydurmamak noktasında bir seçim hakkı var.
Hı hı.
Bu konuda ben de açık olursam, yani hayatım bu ilişkide benim zorlandığım bazı kısımlar var ve bazı taleplerim, bazı ihtiyaçlarım var. Sen bu konularda ne düşünüyorsun? Diyerek eğer açık ve net bir şekilde zaten hani meselemin ilişkimizi daha sağlıklı, daha konforlu bir hale getirmek olduğunu söyledikten sonra karşımdaki kişinin de buna uyum sağlama ya da uyum sağlamama hakkı olduğunu, nasıl benim değişim isteme hakkım varsa karşımdaki kişinin de belki istememe hakkını dikkate alıp orada karşımızdaki kişiye de zaman vermek lazım.
Hı. Hı hı. Evet.
Çünkü bir günde her şeyi işlemleyip değiştiremeyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ama ısrarla ve nezaketle biz de kendi attığımız adımlarda eğer tutarlı kalabilirsek, yani şunu da söylemek istiyorum.
Hıı.
Diyelim ki ben bir konuda sınır çizmek istiyorum. İşte bundan sonra diyelim ki bana uymayan bazı davet taleplerini nezaketle geri çevirmeyi planlıyorum.
Hı.
Önce hayır diyorum ama biraz ısrar edilince evet diyorum. Şimdi karşımdaki insana aslında karışık bir mesaj veriyorum.
Tutarsızlık var.
Tutarsızlık içerisine girebiliyorum.
Hı hı.
O yüzden kendi içimizde de bir tutarlılık sağladığımızda karşımızdaki kişinin buna eşlik edip etmemesi noktasında da hür olduğunu, bizim de kendimize o özgüveni de göstermemiz lazım. Yani karşımdaki kişinin gitme hürriyeti de var.
Hı hı.
Gitme hürriyeti olmasına rağmen yanımda kalıyorsa zaten çok kıymetli ve değerli bir ilişki bu.
Evet, aman gitmesin diye ben alttan alayım, işte her dediğini yapayım gibi bir duruma giriyorsak.
O zaman zaten bir defa o ilişkide çok değersiz hissediyoruz.
Hı hı.
Bize pek değer verilmiyor böyle bir ilişkide.
Hı hı.
Kaçan kovalanır dediğimiz bir sistem başlıyor bu sefer.
Evet, çok da meşhur bir sistem.
Biz sürekli <laughs> aynen.
Kaçan kovalanana bence herkes inanıyor herhalde.
Aynen.
İşte kaçarsan kovalanırsın, biraz kaçacaksın, biraz naza çekeceksin gibi bir inanış var ve evet.
Hı hı. Aynen. Bu sistem devreye giriyor bu sefer. Çünkü ben birini kovalamaya başladıkça aman gitme, aman yapma, o da bir dakika deyip kaçmaya başlıyor belki.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Benim yaptığım her şeyin de karşımdaki insanda bir etkisi var. Karşımdaki kişinin yaptığı şeylerin de bende etkisi olduğu gibi. O yüzden dans metaforunu çok seviyorum.
Hı hı.
Yani biri sürekli benim ayağıma basıyorsa belki ben de ayağımı oradan çekmeyi deneyebilirim. Belki ben de mesela pozisyonumu değiştirebilirim.
Hı.
Ya da ben sürekli birinin ayağına basıyorsam Ben de ritmi iyi tutturamıyor olabilirim. O yüzden hem kendi adımlarımıza bakıyoruz aslında ilişkilerde, hem de partnerimizin adımlarına bakıyoruz ki onun da ayağına basmayalım, o da bizim ayağımıza basmasın. Bu aslında karşılıklı bir ahenk içerisinde keşfedebileceğimiz, iki taraflı olarak öğrenebileceğimiz bir süreç.
Evet.
Ve ilişkiler insanları olgunlaştıran bence en önemli fırsatlar. Çünkü göz kendini görmez.
Hı hı.
Benim en basit kendimi görmek için bile bir aynaya ihtiyacım var.
Hı hı.
Güçlü yanlarımı, zayıf taraflarımı görmek için de bir ilişkiye, bir başkasına ihtiyacım var. O yüzden bir başkasıyla büyüyoruz, olgunlaşıyoruz aslında. O yüzden kendimize de, karşımızdakine de, ilişkimize de bir şans verdikten sonra ve o şansı istikrarlı bir şekilde hani koruduktan sonra bitirelim mi bitirmeyelim mi noktasında bence bir değerlendirme yapmalıyız.
Evet. Hı hı.
Ölmüş çiçekleri sulayalım demiyorum o yüzden.
Hı hı.
Bir ilişki bittiyse de orada ağır istismar varsa, sürekli değişmeyen paternler varsa ve değişime kapalı da birisi varsa, bu sadece bizimle ilgili değil, başından beri söylediğimiz gibi tek kanatlı kuş nasıl uçmazsa tek taraflı bir değişim de olmaz efendim maalesef.
Hı hı. Hı hı. Tek taraflı yürütülmez ilişki. Hı hı. Evet, evet. Ya iki taraflı oluyor. İlişki dediğimiz zaten bir alma verme dengesi.
İki taraflı olması gerekiyor. Aynen öyle.
Neyi aldığımızı ve neyi verdiğimizi de iyi bir gözlemlememiz lazım.
Hı hı.
Sorularımız geliyor. Demiş ki oğlum evlilik sürecinde çok kez ayrılıp barıştılar. En son nişan attı ama oğlum vazgeçmiyor.
Hmm.
Oturup konuştuğumuzda devam etmeyeceğim diyor ama yine devam ediyor. İzliyoruz şimdi sizi beraber. Lütfen hocama sorun, ne yapmalı?
Hmm.
Birkaç kez böyle nişan atılmış, tekrar barışılmış. Demek ki orada bir anlaşmazlık var bu birkaç kez olunca. Ne diyorsunuz hocam?
Belli pürüzler var.
Hı hı.
Şimdi pürüzsüz ilişki yok zaten. Yani ilişkilerde fikir ayrılığından, tartışmaktan daha normal bir şey yok.
Hı hı.
Fakat fikir ayrılığını iki taraflı olarak birbirimizi kırmadan, incitmeden ve hani kapıları çarpmadan eğer çözebiliyorsak bu zaten doğru bir eşleşmeye sahip olduğumuzun alametleridir.
Hı hı.
Yani bir hocam şöyle derdi, iyi bir kavga etmeden kimseyle evlenmeyin.
Hımm.
Niye? Çünkü kavga edebildiğimizde de güzel kavga edip edemediğimizi görme fırsatı buluyoruz.
İnsan kavgada belli olurmuş derler ya.
Aynen öyle. Değil mi? Bir tane Matrix filminde de böyle bir diyalog vardı. Siz şimdi söyleyince hatırladım. Bir insanı dediğiniz gibi ancak kavga ederken tanırsınız.
Hı hı.
Çünkü her şey yolunda giderken zaten, değil mi? Niye sorun çıksın ki?
Güllük gülistanlık tabii.
Evet. Genelde keskin taraflarımız işler yolunda gitmezken ortaya çıkar, zayıf yönlerimiz.
Hı hı.
O yüzden ilişkiler zaman zaman Sorunlarla karşılaşır. O sorunlar çözülebildiğinde bu ilişkinin daha da güçlendiği, sahici ve gerçek bir ilişki oldu. Hatta testten geçtiği aslında anlamına gelir.
Evet.
Ama şimdi böyle bu ayrılıklar hani tek taraflı mı oluyor? Acaba karşılıklı mı oluyor? Hangi ihtiyaçlar karşılanmadığı için ayrılmış bu iki gencimiz?
Hı hı.
Bunları iki taraftan da dinlemek lazım.
Hı.
Fakat bir ilişkide ben şunun önemli olduğunu düşünüyorum. Kalıp kalmayacağımızı anlamak noktasında hangi ilişki olursa olsun, isterseniz iş ilişkimiz, eş ilişkimiz, arkadaş ilişkimiz.
Hı hı.
Ben de her insan kadar ihtiyaçlarımın karşılanmasını bekleyeceğim ve alacağım bir ilişkiyi hak ediyorum. Niye daha azını çok sevdiğimiz diğer insanların değil mi?
Hı hı.
Hak etmediğini düşünüp kendimiz hak ediyormuş gibi davranıyoruz ki? Yani hiç kimse hava değil, su değil. Bazen birileriyle karşılaşırız, eşleşiriz ama eşleştiğimiz doğru eşleştiğimiz anlamına gelir mi gelmez mi? Bu zaten o ilişki ciddileştikçe, derinleştikçe, sorunlarla karşılaştıkça ortaya çıkar. İlk günden zaten ben bir eşleşmenin doğru olup olmadığını nereden bileceğim ki?
Hı. Cicim ayları diyoruz ya, o cicim aylarında her şey ortaya çıkmıyor değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sorunlar ortaya çıktıkça doğru kişiyle birlikte miyim acaba?
Çıktıkça, aşıldıkça. Hı hı.
Aşılabiliyorsa eğer o sorunlar, o zaman diyorsun ki ya evet bizde sorunlar da vardı.
Evet.
Bunları da ne badireler atlattık, neler neler yaşadık ama hepsini birlikte göğüsledik.
Göğüsledik diyebildiğimiz kişiyle birlikte olmayı bence hepimiz hak ediyoruz.
Hı hı. Evet.
O yüzden ben bu ilişkide kalmalı mıyım, kalmamalı mıyım sorusuna yanıt ararken ben bu cümleyi arada kendimize tekrarlamanın iyi gelebileceğini düşünüyorum.